Peki sizi arayan oldu mu?
Hayır, kimse aramadı. Çok korkuyorum. Ne olur memur bey kızımı bulun.
Merak etmeyin. Elimizden geleni yapacağız.
Ya memur bey bizim o kadar paramız yok ki. Annem bir yerde bulaşıkçılık yapıyor. Kız kardeşimle ben okuyoruz hala. Biz bu parayı nasıl verelim?
Evet ya tamam biz eskiden zengindik ama artık değiliz.
Belki de sizi o zamandan bilen biridir. Biz bu mektubu parmak izi için laboratuvara gönderelim, araştıralım. Siz de sizi arayan olursa bize mutlaka haber verin.
Tamam. Hadi oğlum kalk.
Geçmiş olsun.
Efendim Serkan?
Ne oldu Meral, beni aradın?
Kader aramıştı ya. Seni merak ettik. İyi misin?
Yani iyi değilim aslında. Annemle karakoldayız. Defne'yi kaçırmışlar.
Ne? Nasıl ya?
Ne olmuş Meral? Ne oluyor?
Ne fidyesi? İyi de siz fakirsiniz. Şey yani biraz kaba oldu ama.
Meral ne fidyesi ya, ne oluyor?
Biz de ona şaşırdık zaten. Ama polis önceden zengin olduğunuzu bilen birisi olabilir dedi.
Hadi oğlum hadi gidelim.
Neyse Meral, benim kapatmam lazım şimdi. Bir gelişme olursa ben haber veririm.
Tamam, mutlaka haber ver. Kızlar Defne'yi kaçırmışlar.
Ne? Ne?
Defne'yi mi kaçırmışlar?
Gel.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Ben size bir şey söylemek istiyordum da.
Tabii söyle.
Bizim sınıftaki Songül ve Güney hocam.
Evet.
Onlar evlenmişler.
Ne?
Ya.
Nasıl yani?